Engin Öztürk yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Eskişehir'de asker bir babanın ve ev hanımı bir annenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası havacı astsubayı olduğu için çocukluğu Eskişehir'de askeri lojmanlarda geçti. Okul yıllarında Eskişehirspor'un altyapısında futbol oynadı ve judo yaptı. Ayrıca sekiz yıl boyunca voleybol oynadı. Liseyi Fatih Anadolu Lisesi'nde okudu. iki bin üçte İzmir Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'na girdi ve buradan da iki bin beş yılında mezun oldu. Ancak daha sonra askerlik mesleğinin tam olarak hayalindeki meslek olmadığını anlayıp oyuncu olmaya karar verdi. Okul tiyatrosunda tiyatro ile tanışması ve izlediği tiyatro oyunları da bu kararında oldukça etkili oldu. Kısa süre Erdal Beşikçioğlu'nun barında barmenlik yapsa da oyuncu olma isteği ağır bastı ve iki bin sekizde Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünü kazandı. iki bin on iki yılında da başarı ile mezun oldu. iki bin on yılında seçmelerine katıldığı Fatma Gül'ün Suçu Ne adlı Kanal D dizisinde Selim Yaşaran karakterine hayat verdi. Bu dizi Engin Öztürk'ün Türkiye ve Arap ülkelerinde büyük kitleler tarafından tanınmasına sebep oldu. iki bin on ikide Erdal Beşikçioğlu'nun başrolünü üstlendiği Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi dizisinde Komiser Emre karakterini canlandırdı. iki bin on üçte Star T V'de yayınlanan Muhteşem Yüzyıl dizisinde ikinci Selim rolünü üstlendi. iki bin on beşte Hatırla Gönül dizisinde iç mimarlık okuyup marangoz olan Yusuf rolünü canlandırdı. iki bin on altıda Yüksek Sosyete adlı dizide Kerem Özkan karakterini canlandırdı. iki bin on yedide Diriliş Ertuğrul dizisinde Günalp karakterine hayat verdi. iki bin on sekizde Netflix'in ilk Türk dizisi olan Hakan Muhafız dizisinde Levent Topal karakterini canlandırdı. iki bin on dokuzda Yüzleşme dizisinde yer alan oyuncu yirmi bir Şubat iki bin yirmi tarihinde vizyona giren Biz Böyleyiz filminde de oynadı. Şu sıralar T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Barış Bey karakterini canlandırıyor. Ayrıca iki bin yirmi birde Netflix'te yayınlanacak olan absürt komedi dizisi elli metrekare dizisine hazırlanmakta. Art İstanbul menajerlik ile çalışan oyuncu terazi burcudur, bir doksan boyunda ve seksen dört kilodur. Yaşantısının büyük kısmını Eskişehir'de geçiren Engin Öztürk, Eskişehirspor futbol takımını tutuyor. Ailesinin kökleri baba tarafından Bulgaristan'a, anne tarafından Selanik'e dayanmaktadır. Hayvanları çok seven oyuncunun köpeği ve kedileri var, motosiklet ise hayatının vazgeçilmezi. Boş zamanlarında genelde bol bol spor yapıyor ve film izliyor. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanıyor ve bu videonun çekildiği an itibariyle Facebook sayfasında altmış altı bin beş yüz, Twitter hesabında yetmiş dokuz bin iki yüz, Instagram hesabında da bir milyon yüz bin takipçisi bulunuyor.